Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Konularımıza devam ediyoruz. Bugün maddenin halleri ünitesinden katılarla devam edeceğiz arkadaşlar. Katıların özellikleri ve bağların gücü arasındaki ilişkiye bakalım. Çevreye baktığımız zaman çok sayıda katı görürüz. Yani en çok gördüğümüz maddenin fiziksel hallerinden biridir katı. Katı maddeleri örnekleriyle karşılaştırabiliriz. Bu katı tanecikleri bir arada tutan kuvvete göre katıları iki ana sınıfa ayırırız. Bunlardan bir kısmı amorf katıdır, bir kısmı kristal katıdır arkadaşlar. Amorf katılarda belli bir düzen yok. Atom, iyon ya da moleküllerin belli bir kalıba göre değil de rastgele istiflenmiş şekline amorf katı diyoruz arkadaşlar. Amorf katıların belirli bir şekli yoktur. Cam gibi, lastik gibi, plastik gibi, tereyağı gibi, parafin gibi, mum gibi. Bunlara biz amorf katı diyoruz arkadaşlar. Amorf katıların erime sıcaklığı da sabit değildir. Belirli bir sıcaklık aralığında yumuşarlar ve akıcılık kazanmaya başlarlar. Amorf katının yumuşamaya başladığı sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı deriz. Yani erime noktası diyemeyiz. Çünkü tam olarak erimiyor. Akışkanlık kazanıyor. Biraz da kimyasal yapısı bozuluyor. Oraya camsı geçiş sıcaklığı diyorlar arkadaşlar. Amorf katı deyince aklımıza özellikle plastik tarzı maddeler gelirse, bir de bununla beraber cam, tereyağı, parafin, mum gibi örnekler işimiz görülür arkadaşlar. Amorf katılar bu şekilde. Amorf katılar için aşağıdakilerden hangileri doğrudur derse tanecikleri rastgele istiflenmiştir. Evet doğru. Yumuşamaya başladıkları sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı denir. Evet söylemiştik. Erime noktası değil camsı geçiş sıcaklığı demiştik. Erime noktaları belirlidir. Hayır, net bir erime noktaları yoktur arkadaşlar. O yüzden 1 ve 2 demeliyiz. Şimdi gelelim kristal katılara. Kristal katılarda belli bir düzen var. Atom, iyon ya da moleküllerin belirli bir geometrik düzene göre istiflenmesiyle oluşan katılara kristal katılar diyoruz arkadaşlar. Kristal katı türleri aralarındaki çekim kuvvetine göre dörde ayrılıyor. Yani tamam, bunları bir bağıyla tutturacağız birbirine ama hangi bağıyla tutturacağız? Hangi çekim kuvvetiyle tutturacağız? İşte ona göre dörde ayıracağız. İyonik katı, kovalent katı, moleküler katı ve metalik katı şeklinde dörde ayırarak kristal katılarımızı inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce iyonik kristallere, iyonik katılara bakarsak anyon ile katyon arasında oluşan iyonik bağlı katı bileşiklerde görülür. Yani iyonik bağ içerecek. Zaten oda koşullarında da katı halde bulunuyor bunlar. İyonik kristalleri bir arada tutan kuvvet yüksek olduğundan erime noktaları da oldukça yüksektir. Yani iyonik bileşikler oda koşullarında zaten katıdır. Eritmek çok zordur. İyonik kristaller katı haldeyken elektronlar hareketsiz olduklarından elektrik akımını iletmiyorlar. İyonik katılar elektrik akımını iletmezler ama katılar iletmezler. Sıvıları ya da sulu çözeltileri iletir. Nasıl iletir? Bunlar Eridiklerinde ya da suda çözündüklerinde arkadaşlar iyonlarına ayrışırlar. Sodyum ve klor gibi, kalsiyum ve oksit gibi. İşte sodyum klorür yemek tuzu, kalsiyum oksit sönmemiş kireç diğer adıyla, magnezyum klorür, kalsiyum karbonat kireç taşı, potasyum nitrat güherçile, sodyum florür gibi örnekleri biz iyonik kristallere verebiliriz arkadaşlar. Burada da şekillerini görüyoruz. Moleküler kristaller ise molekül içinde kovalent bağ içeren katılarda görüyoruz. Yani molekülün içerisinde bunlarda ne var? Kovalent bağ var. Birim hücreleri arasındaysa, yani birim hücreleri arasında ne demek? Şimdi bir su molekülü var. Bir su molekülü daha var. Bunları bir arada tutan bir kuvvet olacak. Dipol dipol, dipol indüklenmiş dipol, London bağı, London kuvveti ya da hidrojen bağı gibi etkileşimler olacak. İşte mesela burada hidrojen bağı, dipol dipol bağı vesaire var. Mesela katı kükürt dioksitte dipol dipol etkileşim vardır polar bir madde olduğu için. HF, NH3, H2O gibi işte fona bağlı hidrojen içeren bileşiklerde, katılarda hidrojen bağı etkileşimleri vardır. Karbondioksit ki karbondioksitin katı haline kuru buz derler arkadaşlar. İyot ve oksijen katılarında bunlar apolar olduğu için London kuvvetleri etkindir diyebiliriz. Birim hücrelerde görülen bu etkileşimler oldukça zayıf etkileşimler olmasından dolayı moleküller kristallerin erime noktaları oldukça zayıftır. Yani oldukça düşüktür diyebiliriz. Erime noktaları bunların özellikle iyoniklere göre daha düşüktür. Çünkü iyoniklerde tamamen iyonik bağ vardı. Bunlarda molekül içinde kovalent bağ var. Molekülleri bir arada tutan kuvvet olarak zayıf etkileşimler. O yüzden bunların erime noktaları, kaynama noktaları daha düşük diyebiliriz. Hareketli elektron falan içermedikleri için iletken özellikleri de yoktur arkadaşlar. İyot, mesela katı iyot moleküler bir kristaldir. Katı su yani buz moleküler bir kristaldir. Karbondioksit katısı yani kuru buz, o da bir moleküler kristaldir diyebiliriz arkadaşlar. Ve gelelim kovalent kristallere. Birim hücrelerinde atomlar bulunuyor. Birim hücreleri bir arada tutan kuvvet kovalent bağlardır. Şimdi burada durum birazcık karışık. Yani kovalent bağ birim hücreleri bir arada tutuyor. Yani birazcık böyle moleküller arasında kovalent bağ var gibi bir durum görüyoruz. Hatta buradaki kovalent bağ ağ örgülü kovalent bağ diye bir isim verirler arkadaşlar. Yani normal kovalent bağdan birazcık farklı. Bu kovalent bağlar kristal içinde 3 boyutlu bir ağ sistemi oluşturuyorlar. O yüzden ağ örgülü kovalent bağ diyoruz. Bu tür kristallere özellikle elmas, grafit ve kuarts yani silisyum dioksit örnek verilebilir. Ben genelde öğrencilerime diyorum ki bu örnekleri bilin. Elmas, grafit, kuarts. Genelde zaten bunlar karşınıza çıkacak. Çünkü kovalent kristallerle moleküler kristaller birazcık karıştırılabiliyor. Çünkü ikisinde de kovalent bağ var ya.
Moleküler kristallerde normal molekül içinde kovalent bağ var. Molekül arasında hidrojen bağları vesaire var. Bunlardaysa bütün birim hücreleri kovalent bağlar, ağ örgülü kovalent bağlar tutuyor. İkisini birbirinden ayırmamız lazım. Nasıl ayıracağız? Şu üç örneği bilerek. Elmas, grafit ve kuvars örneklerini bilerek. Kovalent kristallerde atomlar çok sayıda kovalent bağlarla birbirine bağlı olduklarından erime noktaları çok yüksektir ve çok serttirler. Burada hemen çok serttirler meselesine bir istisna söyleyelim. Grafit hariç. Grafit yumuşaktır arkadaşlar. Onun birim hücreleri arasında birazcık boşluklar var. Tabakalar arasında boşluklar var. Biraz bir esneklik katıyor ona. Ayrıca elektrik iletkenlikleri yoktur. Genelde yalıtkandırlar. Yine burada genelde dememizin sebebi grafit işi bozuyor. Yine buna da grafit hariç diyeceğiz. Yine grafitte tabakalar, bağ hücre, birim hücreler arasındaki boşluklardan elektrik akımı geçebiliyor. Grafitte de böyle bir istisna var. Suda çözünmüyorlar. Zaten bunların suda çözünmesini beklemeyiz arkadaşlar. Elmas resmini görüyorsunuz. Grafit bir çeşit kömür, kalem uçlarında vesaire de kullanılır. Kuarts da bir çeşit taştır. Kuars taş diye genelde bilinir. Bundan da çeşitli böyle yüzüklerde vesaire takılarda kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var mesela. Diyor ki elmas ve grafit maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birbirinin allotropudurlar. Şimdi elmas grafit için biz şöyle deriz. İkisinde de karbon var. Ama elmasta birazcık daha böyle örümcek ağı gibi yapılar vardır. Grafitte onda da ağ örgülü kovalent bağlar vardır ama arkadaşlar altıgen dizilmişlerdir ve böyle tabakalar oluşturur. Hani demiştim ya, tabakalar arasında da boşluklar vardır. Oradan elektrik akımı iletir. İkisi de karbondan olmasına rağmen farklı yapılar oluşturmaları nedeniyle bunlara birbirinin allotropu derler arkadaşlar. Bunu da bilmiş, öğrenmiş olalım. Elmas moleküler kristal değildi. Bunlara biz ne diyorduk? Elmas, grafit ve kuvartsa kovalent kristal diyorduk. Grafit kovalent kristaldir dersen evet ben onu kabul ederim. 1 ve 3 diyebiliriz arkadaşlar. Ve metalik kristallere bakalım. En kararlı, en düzenli kristal katılardır. Metaller zaten işte alüminyum metali, altın metali, çinko metali ya da metallerden yapılan alaşımlar metalik kristallere örnek verilebilir. En kararlı, en düzenli haldeler. Birim hücrelerinde aynı katyon vardır. Yani şimdi bunlarda şöyle bir yapı var. Metal atomları böyle yan yana dizilmiş durumdalar.
Etraflarında elektronlar geziniyor. Biz ona ne diyoruz? Elektron denizi diyoruz. Ve metallerin çekirdekleri var tabii. Onlara metal katyonu gibi düşünebiliriz. Bu katyonlar belli bir düzene göre yerleşmiş olup tüm katı boyunca elektron bulutlarıyla çevrilmişler. Etraflarında bir sürü elektron var. Ona elektron bulutu diyoruz. Ya da elektron denizi diyoruz. Metalik kristallere sodyum, <clears throat> altın, magnezyum, bakır, demir, çinko gibi örnekler verilebilir. Parlaktırlar. Bu elektron denizi ışığı yansıtır arkadaşlar. O yüzden parlak görünürler. Tel ve levha haline getirilebilirler. Yani şekil alabilirler. Isı ve elektriği iletirler. Etraftaki elektron denizi sayesinde elektrik iletilir. Elektron bulutlarının hareketlerinden kaynaklanıyor bu. Yani etrafta gezinen elektron denizinden kaynaklanıyor metalik kristallerin bu özellikleri. Evet, şöyle bir sorumuz var. Aşağıdaki katı türlerinin hangisinin karşısında yazılan örnek yanlış verilmiştir? Metalik demiş, yemek tuzu demiş. Yemek tuzu neydi arkadaşlar? Sodyum klorür. Peki sodyum klorür nasıl bir katıdır? İyonik bir katıdır. O zaman bu zaten yanlış verilmiş ama diğerlerine de bakalım. Mesela moleküler demiş H2O. Evet, H2O moleküler bir katıdır. Kuvars demiş, yani silisyum dioksit kovalent bir katıdır. Kalsiyum oksit, evet, katyon ve anyonlar arasında oluşmuş iyonik bir katıdır. Bakır zaten metal olduğu için metalik bir katıdır diyebiliriz arkadaşlar. A şıkkı yanlış verilmiş. Böyle bir sorumuz var. Diyor ki yukarıda kristal tipi birim hücreleri bir arada tutan kuvvetler verilirken hata yapılmıştır. Hangi numaralı birim hücreleri bir arada tutan kuvvetler yer değiştirilirse hata giderilmiş olur. Şimdi iyonik kristale elektrostatik çekim gücü demiş. Doğru. Artı eksi. Kovalent kristale hidrojen bağları ve Van der Waals. Ha, burada sıkıntı. Kovalent kristallerde birim hücreleri tamamen kovalent bağlar tutuyor. O yüzden burada bir sıkıntı var. Metalik kristal metalik bağ doğru. Moleküler kristal kovalent bağ değil de Van der Waals ya da hidrojen bağları demesi lazım. İşte dipol dipol London bağları vesaire demesi lazım. O yüzden bak şu şuraya gelse bu buraya gelse doğru olur. Yani 2 ile 4'ü yer değiştirmen gerekir. Evet, D şıkkı demeliyiz. Evet arkadaşlar, katılar konusunda bu şekilde bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.